Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle kümelerde problem sorularını inceleyeceğiz. Kümelerin artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ee, ilk örneğimizle başlayalım. İngilizce, Almanca ve Fransızca dillerini konuşanları temsil eden şekilde sayılar içerisinde bulunduğu bölgenin eleman sayısını göstermektedir diyor. Buna göre her üç dili bilen kişi sayısı e, kaç kişi vardır? Kişi sayısı kaçtır? Her zaman ezbere soruları okuyorum. Her üç dili bilen kaç kişi vardır? Bakıyorum İngilizce, Almanca, Fransızca hepsini vermiş. E'de de hiç kim bir şey bilmeyenler var. sekiz tane. Onlara da yazık. Şimdi bakıyorum. Şuradaki bire bakarsanız hem I hem A hem de F'nin ortak kısmı. Her üç dili bilen o zaman bir tanecik insan varmış. İngilizce ve Almanca bilen kişi kaç kişi vardır? İngilizce ve Almanca bilen buradaki dört ve şuradaki bir kişiyle birlikte toplamda beş kişi olmak zorunda. İngilizce veya Almanca bilen kaç kişi vardır? İngilizce bilenlerle Almanca bilenlerin tamamına bakmanız lazım. Tekrar ediyorum, veya dediği için İngilizce veya Almanca bilenlerin tamamı şuradaki, aslında şuradaki F yedi hariç içeride kalan hepsi oluyor. altı, dört daha on, on beş. Burada da altı tane daha var. yirmi bir tane olsa gerek. İngilizce ve Fransızca bilen kaç kişi vardır diye soruyor. İngilizce ve Fransızca dediği için hem İngilizce hem Fransızca bilen şuradaki üç kişiden bahsediyoruz. Yalnız bir dil bilen kaç kişi vardır? Yani yalnız İngilizce, yalnız Almanca, yalnız Fransızca. Bunlardan bahsettiğini varsayıyorum. altı, beş, yedi bunları toplarsak on sekiz kişi yalnızca bir dil biliyor. Yalnız iki dili bilen kaç kişi vardır? Yani şuradaki iki dil bilenler İngilizce, Fransızca, İngilizce e, değil, e, İngilizce, Almanca şuradaki dört kişi, Almanca, Fransızca şuradaki üç kişi. Bunların toplamını soruyor. Bunlar da dokuz kişi. Yalnız iki dil bilen kaç kişi vardır? En az iki dil bilen kaç kişi vardır diyor. En az iki dediği için iki dilde bilebilirim, üç dilde bilebilirim. O zaman neye bakmam gerekiyor? iki dil bilenler şuradaki iki, üç, dört ve bir dil bilenler şuradaki bir. O zaman bunların toplamından en az iki dil bilenleri yazabilirim. En az bir dil bilenler dediğinde de ne yapıyoruz? İngilizce, Fransızca, Almanca buradaki kısımlar olabilir. Bir dil, iki dil, üç dil de biliyor olabilirim. En az bir, iki de olur, üç desek de olur. Onun için buradaki İngilizce, Almanca, Fransızca yazan hepsini alabiliriz. En çok bir dil bilen kaç kişi vardır? En çok bir dil dediği için İngilizce, Almanca, Fransızca buradaki altı, beş ve yedi kişi olabilir. En çok bir dediği için hiç dil bilmiyor da olabilir. Buradaki sekiz kişiyi almayı unutmayacaksınız. En çok bir. En çok iki dil bilen derse bütün elemandan üç dil bilenleri çıkartırım, değil mi? Bir kişiyi çıkartırım. Geri kalan hepsi ne biliyor? En çok iki dil biliyor. Bir dilde biliyor olabilir, iki dilde olabilir, hiçbirini bilmiyor da olabilir. sekiz kişiyi de alacağım. Yani aslında hepsinden üç dil bilenleri çıkartırsak bunu bulmuş oluyoruz.
Burada anlattığım şeylerin uzun işlemleri gördüğünüz gibi var. Buradan bakabilirsiniz. Gelelim ikinci örneğimize. otuz beş kişilik bir sınıfta matematik dersinden geçen yirmi kişi, sadece fizik dersinden geçen on iki kişidir. Buna göre her iki dersten de kalan kaç öğrenci vardır? Şimdi bakalım, bir matematik dersimiz var. Bir fizik dersimiz var. Ben bu kümeyi matematik ve fizikten geçenler olarak yapmak istiyorum. Ve bir de evrensel kümem olacak. Şimdi şuraya X, buraya Y, buraya Z, buraya T diyelim. Şimdi bakalım, matematik dersinden geçen yirmi kişi varmış. Yani X ile Y toplamı yirmiymiş. Fizik dersinden geçen on iki kişiymiş. Y ve Z'nin toplamı on ikiymiş. Her iki dersten de kalan kaç öğrenci vardır? Her iki dersten de kalanlara bakacağım. Yani T'yi bulmam lazım. T'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi ne biliyorum? Hepsinin toplamı X artı Y artı Z artı T aslında otuz beş sınıf mevcuduna eşit olması lazım. X ve Y matematikten geçenler, Y ve Z fizikten geçenler, T de her ikisini de geçemeyenler aslında. Her iki dersten de kalan öğrenci sayısını bulmam gerekiyor. Arkadaşlar soruda bir yeri yanlış okumuşuz. Sadece fizik dersinden geçen on iki kişidir diyor. Yani aslında sadece fizik yani Z on iki kişiymiş. O zaman şuranın toplamı ne oluyor? otuz iki oluyor. X ile Y yirmi, Z'den de on iki geldi. Toplam otuz iki. Demek ki buradaki T ne olacak? otuz beş olabilmesi için T'nin üç olması lazım. Her iki dersten de kalanlara T demiştik. T o zaman üç kişi olacak. Siyah ya da kırmızı kalemlerden, kalemden en az birine sahip bir sınıftaki öğrencilerden hem kırmızı hem de siyah kalemi olan beş, yalnız kırmızı kalemi olan on iki öğrenci vardır. Sınıfta otuz altı öğrenci olduğuna göre sınıfta yalnız siyah kalemi olan kaç öğrenci vardır? Şimdi siyah kalemi olanlar var, kırmızı kalemi olanlar var. Ve siyah ya da kırmızı kalemlerden en az birine sahip bir sınıfmış. Yani e, ayrıca bir evrensel küme gösterip orada da eleman yani siyah ve kırmızı kalemi olmayan insanlar vardır demenize gerek yok. Şimdi bize diyor ki hem kırmızı hem de siyah kalemi olan beş kişi varmış. Şurası değil mi? Hem kırmızı hem siyah. Yalnız kırmızı kalemi olan on iki öğrenci. Yani şurası on iki kişiymiş. Sınıfta da otuz altı kişi varsa sadece siyah kalemi olanları yani şuradaki x'i soruyor diyelim. X artı beş artı on iki yani on yedinin otuz altıya eşit olması lazım. X'in o zaman on dokuza eşit olması gerektiğini söyleriz. Sadece siyah kaleme sahip olanlar on dokuz kişiler deriz. Dördüncü örneğimiz bir turist grubunda İngilizce veya Rusça dillerinden yalnız birini bilen yirmi dört, en az birini bilen otuz, en çok birini bilen otuz altı kişi vardır. Buna göre bu turist grubunun grubunda kaç kişi vardır? Bu sorular birazcık bir can sıkıcı. İngilizce bilenleri yazalım. Rusça bilenleri yazalım. Bir de evrensel kümemiz olsun.
İkisini de bilmiyor olabilirler. Öyle düşünün. Burası X, burası Y, burası Z ve burası T olsun. Bize diyor ki İngilizce veya Rusça dillerinden yalnız birini bilen yirmi dört kişi vardır. Yalnız birini biliyorsa yalnız İngilizce veya yalnız Rusça biliyor olabilir. X artı Z yirmi dört. Bunu cebe attık. En az birini bilen otuz kişi vardır. En az biri ne demek? Birini de biliyor olabilir, ikisini de biliyor olabilir. Yani X artı Y artı Z otuz kişiymiş. Buradan aslında direkt Y'nin altı kişi olduğunu söyleyebilirsiniz. En çok birini bilen otuz altı kişi vardır. Yani en çok ikisini bilen değil de en çok birini bilen X artı Z artı T'den bahsediyor. Hiçbir şey de bilmiyor da olabilirim. Bir dil de biliyor olabilirim. otuz altı kişi varmış. Şimdi ben X ile Z'nin yirmi dört olduğunu biliyorum. O zaman T ne olmalı? on iki olmalı ki bu denklemi sağlayabilelim. Kaç kişi vardır? X ile Y'nin toplamının yirmi dört olduğunu söyledik. X ile Z'nin toplamını, özür dilerim. Buna Y eklersek otuz. T'yi de eklersem on iki. otuz artı on ikiden kırk iki kişi vardır diyeceğiz turist grubunda. Gelelim beşinci sorumuza. otuz dört kişilik bir sınıfta matematik kursuna katılmayan on altı öğrenci, kimya kursuna katılmayan on iki öğrenci, her iki kursa katılan sekiz öğrenci olduğuna göre bu grup, e, kurslardan hiçbirine katılmayan kaç öğrenci vardır? Bir matematik, bir kimya, bir de evrensel kümem olmak zorunda. Şimdi bize diyor ki her iki kursa katılan, değil mi? İki kursa katılan sekiz öğrenci varmış. Şurası sekiz kişiymiş. Güzel. Ee, matematik kursuna katılmayan, şuraya X, buraya Y, buraya Z diyelim. Matematik kursuna katılmayanlar yani ya yalnızca kimyaya katılıyor olabilir ya da hiçbir şeye katılmıyor olabilir. Y ile Z'nin toplamı on altıymış. Kimya kursuna katılmayan on iki öğrenci vardır diyor. Kimya kursuna katılmıyorsam yani sadece matematiğe katılabilirim, sadece hiçbir şeye de katılmayabilirim. X ile Z'nin toplamı da on ikiymiş. Buna göre kurslardan hiçbirine katılmayan kaç öğrenci vardır? Yani Z nedir diye soruyor. Şimdi şunların hepsini toplarsam X artı Y artı iki tane Z neye eşit olmak zorunda? on altı artı on ikiden yirmi sekize eşit olmak zorunda. Biz de neyi biliyoruz? Kişi sayısını biliyoruz. X artı Y artı Z artı T. Ee, bu da neye eşitmiş? X artı Y artı Z artı T diyemeyiz. Düzeltiyorum. T dediğim şey aslında içerideki sekiz kişi. otuz dört kişiye eşitmiş. O zaman buradan X artı Y artı Z'yi ne bulurum? otuz dörtten sekizi çıkarttım. yirmi altı mı oluyor? yirmi altı oluyor. Şimdi bize sadece Z lazım. Yukarıdaki denklemden aşağıdakini çıkartırsam yani eksi x, eksi y, eksi z eşittir eksi yirmi altı der. Taraf tarafa toplarsak şunlar birbirlerini götürürler. Z eşittir yirmi altıdan yirmi sekizden yirmi altıyı çıkarttık. iki çıktı. Demek ki hiçbirine katılmayan iki öğrenci varmış diyebiliriz.
Gelelim altıncı sorumuza. Bir sınıftaki öğrenciler biyoloji ve kimya derslerinin en az birinden başarılıdır. Bu öğrencilerin yüzde kırkı yalnız biyolojiden, yüzde ellisi de yalnız kimya dersinden başarılıdır diyor. Her iki öğrenci dersten de başarılı olan öğrenci sayısı dört olduğuna göre sadece bir dersten başarılı kaç öğrenci vardır diye soruyor. Şimdi bir biyoloji, bir kimyamız var. Şimdi diyor ki yüzde kırkı yalnız biyolojiden, yüzde ellisi de yalnız kimyadan başarılıymış. Şimdi yüzde kırkı biyolojiden başarılıysa yalnız, şurasının yüzde kırk olması lazım. Kimyadan başarılılar da yalnız kimyadan olduğu için burasının yüzde elli olması lazım. Ve soruda demiş ki sınıftaki öğrenciler biyoloji ve kimya derslerinden en az birinden başarılıdır. Yani tamamen başarısız öğrencimiz yok. O zaman ikisinden de başarılı yüzde onluk bir dilim olması lazım. Her iki dersten de başarılı öğrenci sayısı dört olduğuna göre, yani yüzde onluk dilim dörtmüş. Bunu biliyormuşuz. Sadece bir dersten başarılı, yani yüzde kırk ve yüzde ellinin toplamını soruyor değil mi? Yalnız biyolojiden ya da yalnız kimyadan başarılı yüzde doksanlık kısım kaç kişidir bunu soruyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak x ne olur? dört kere dokuzdan otuz altı öğrenci yalnız biyolojiden veya yalnız kimyadan başarılıdır diyeceğiz. Gelelim yedinci örneğimize. Bir turist grubundaki kişiler Almanca ve İngilizce dillerinden en az birini bilmektedir diyor. Almanca ve İngilizce dillerinden en az birini biliyormuş. Turistlerin yüzde altmış beşi İngilizce, yüzde elli beşi de Almanca bilmekteymiş. Yalnız İngilizce bilen kaç kişi vardır diyor. İngilizcemiz var, Almancamız var ve bunlar dışında bir şey bilmeyen yok. X, Y, Z diyelim. Bize diyor ki İngilizce bilenler X artı Y yüzde altmış beşi temsil ediyormuş. Almanca bilenler Y artı Z yüzde elli beşi temsil ediyormuş. Şimdi ben ne biliyorum? Hepsinin toplamında yüzde yüzü geçmemesi lazım değil mi? Grubun tamamı yüzde yüz kadar olmalı. Ama ben bunları toplarsam X artı iki tane Y artı Z neye eşit olur? Ee, yüz yirmiye mi? yüzde yüz yirmi olması lazım. İkisi arasındaki fark yüzde yirmi. Demek ki Y'yi iki defa saydıysam ikisini de bilen yüzde yirmilik bir kesim olması lazım. O zaman X'in de altmış beşten yirmiyi çıkartırsam yüzde kırk beş olması lazım. Yalnız İngilizce bilen yüzde kaçıdır? yüzde kırk beşi olmalıdır diyeceğiz. Sekizinci örneğimiz. Resim müzik e, kurslarından en az birini tercih eden bir öğrenci grubundaki öğrencilerden her iki kursu tercih eden öğrenci sayısı on altıdır. Sadece resim kursunu tercih edenlerin sayısı, sadece müzik kursunu tercih edenlerin sayısının üç katından beş öğrenci azdır. Bu öğrenci grubu elli beş kişi olduğuna göre sadece resim kursunu tercih eden kaç öğrenci vardır? Resim ve müzik kurslarını tercih eden öğrencilerimiz var. Bunların dışında da öğrencilerimiz yok. Her iki kursu da tercih eden on altı öğrenci var. Yani burası on altı. E bize diyor ki sadece resim kursunu tercih eden öğrencilerin sayısı sadece müzik kursunu tercih eden, yani şunun x dersek buna üç katından beş öğrenci azdır. Burası da bundan üç x eksi beş kadarmış. Öğrenci grubu elli beş kişiymiş. Yani bunların toplamı dört x eksi beş on altıda artı on bir elli beşmiş.
E, demek ki dört x kırk dörde eşit olmalı. X'imiz de on bire eşit olmalı. Sadece resim kursunu tercih eden öğrenci sayısı yani üç x eksi beşi soruyor. otuz üç eksi beşten yirmi sekiz mi olacak? yirmi sekiz öğrencimiz sadece resim kursunu tercih etmiş olacak. Denklemi kurdum. Hemen oradan çözdüm. Şu kümeleri her zaman çizin. Bu kümeleri çizmezseniz ne oluyor? Soruların çözümü gittikçe zorlaşıyor. Kümeleri çizdikten sonra her şey benim için çok kolay oluyor. Dokuzuncu örneğimiz otuz beş kişilik bir sınıftaki öğrencilerin yirmi dördü esmer, kalanı sarışın, otuzu gözlüksüz, kalanı gözlüklüdür diyor. yirmi bir gözlüksüz esmer öğrenci olduğuna göre sarışın öğrencilerin kaç tanesi gözlüksüzdür diye sormuş. Şimdi bakalım. Sarışınlar var, esmerler var, gözlüklüler var. Bunlar birinci grup olsun. Gözlüksüzler var. Bunlar da ikinci grup olsun. Şimdi diyor ki öğrencilerin yirmi dördü esmer, kalanı sarışın. Öğrencilerin yirmi dördü esmerse sarışın öğrenci sayımız on bir tane olmalı ki sınıf mevcudumuz otuz beşi sağlasın. otuzu gözlüksüz, kalanı gözlüklüdür. Sınıfta yirmi bir gözlüksüz esmer öğrenci olduğuna göre esmerlerin sonucunu şuraya, gözlüklülerin sonucunu buraya yazacağım. Esmerlerde yirmi dört, sarışınlarda on bir öğrenci var dedik. yirmi bir gözlüksüz esmer. İkinci kısım gözlüksüzdü. Burası neymiş? yirmi bir kişiymiş. O zaman şuranın üç olması lazım. Ee, sarışın öğrencilerin kaç tanesi gözlüksüzdür diye soruyor. Ben neyi biliyorum? Şunların toplamının da aslında ne yapması lazım? Bizim için gene otuz beşi sağlaması lazım. Diyelim ki şurası x olsun. Burası da o zaman on bir eksi x olması lazım. Şunların toplamı ne olacak? otuz iki eksi x. Bunların toplamı da x artı üç olacak. Bize soruda ne demişti? otuzu gözlüksüz demişti. Demek ki bu gözlüksüzlerin tamamının otuz kişi olması lazım. X buradan iki çıkar. Bizden ne istiyor? Sarışın öğrencilerin kaç tanesi gözlüksüzdür? Yani on bir eksi x'i istiyor. on bir eksi ikiden dokuz tanesi hem sarışın hem de gözlüksüz olacaklar. Gelelim onuncu sorumuza. otuz kişilik bir sınıfta matematik dersinden geçenlerin sayısı fizik dersinden kalanların sayısının üç katıdır. Her iki dersten geçenlerin sayısı her iki dersten kalanların sayısının dört katıdır. Sadece fizik dersinden kalanların sayısı iki olduğuna göre yalnız bir dersten geçenlerin sayısı kaçtır? Çok güzel, gene bir sürü kümeler mümeler yapmamız, bir sürü denklemler kurmamız lazım. Neyimiz vardı? Fizik dersimiz vardı. Matematik olsun bu. Diğeri de fizik olsun. Fark etmiyor ama ben böyle yaptım. Diyor ki bize bunlar matematikten ve fizikten geçenler olsun. Bir de hiçbir şeye geçemeyenler olabilir tabii ki. Onu da şuraya yazalım. X, Y, Z ve T olsun gene. Bir sınıfta matematik dersinden geçenlerin sayısı fizik dersinden kalanların sayısının üç katıymış. Matematikten geçenler X ve Y. Bunların toplamı. Fizikten kalanlar X ve T. Değil mi? Fizikten geçenler Y ve Z ise kalanlar X ve T. X ve T'nin kaç katıdır diyor. Fizik dersinden kalanların üç katıdır diyor. Anladığım her şeyi matematikleştiriyorum.
Daha sonra her iki dersten geçenlerin sayısı, her iki dersten kalanların sayısının dört katıdır. Her iki dersten geçenler Y. Her iki dersten kalanlar ne? T. Bunun dört katıymış. T'nin dört katı. Sadece fizik dersinden kalanların sayısı iki. Sadece fizik dersinden kalanların sayısı iki ise sadece fizik dersinden kalanlar matematikten geçip fizikten kalanlardan bahsediyor. Yani x'in iki olduğunu bildiğimize göre yalnız bir dersten geçenlerin sayısı kaçtır diyor. Yani bizim z'yi bulmamız lazım. Z ile ilgili de hiçbir şey yazmadık. Bakalım bulabilecek miyiz? Kişi sayısından belki buluruz. Ben x'in iki olduğunu biliyorum. Şuradan bir denklem yazalım. Ne olacak? iki artı y eşittir altı artı üç t. Y gördüğüm yere de dört t yazabiliyordum. iki artı dört t altı artı üç t'ymiş. Buradan şunu şu tarafa bunu bu tarafa atarsak t buradan dört çıkacak. T'yi dört bulursam y de on altı. Güzel. dördü buldum. on altıyı buldum. X'in iki olduğunu biliyorum. Z lazım. Hepsinin toplamı neydi? otuzdu. Şunlar yirmi, yirmi iki. Demek ki Z'nin sekiz olması lazım. Yalnız bir dersten geçenler kim? Yalnız fizikten veya yalnız matematikten geçen olabilir. Yani X ile Z'nin toplamını soruyor. X artı Z o zaman bize ne yapacak? on yapacak. iki artı sekizden. Biraz zor bir soruydu. Ee, anlamadıysanız baştan izleyin. İnşallah anlarsınız. Anlamazsanız gene yorumlara yazın. Mümkün mertebe gene tekrar anlatmaya çalışayım size yorumlarda soruyu. on birinci örneğimiz. Futbol oynayan herkesin voleybol oynadığı bir sınıfta voleybol oynayanlar futbol, e, basketbol oynamamaktadır. Bu üç e, spor dışında farklı bir sporun yapılmadığı bu sınıfta yalnız bir oyun oynayanların sayısı ondur. Voleybol ve futbol oynayanların sayısı on altı olduğuna göre spor yapmayan öğrenci bulunmayan bu sınıfta kaç kişi vardır? Bize ne diyor? Futbol oynayan herkes voleybol oynuyormuş. Yani şöyle düşünebilir miyim? O zaman voleybol kümesinin alt kümesi futbol olmalı. Çünkü futbol oynayan herkes voleybol oynuyorsa şöyle düşünebilirsiniz. Bir voleybol var. İçerisine futbol kümesini yerleştirirsem ne bekliyorum? Voleybol oynayan, e, futbol oynayan herkes voleybol kesinlikle oynayabiliyor. Ama voleybol oynayan herkes futbol oynayabiliyor mu? Hayır. Belki şuradaki bir elemanımız var. E, voleybol oynadığı halde futbol oynamıyor olabilir. Onun için ne diyoruz? Futbolu voleybolun içerisine yerleştir. Voleybol oynayanlar basketbol oynamamaktadır diyor. Demek ki basketbol ve voleybol tamamen birbirlerinden ayrı iki tane küme olmak zorunda. Bu üç spor dışında farklı bir sporun yapılmadığı bu sınıfta yalnız bir oyun oynayanların sayısı olmuş. Şimdi şurası X, burası Y, burası Z olsun. Yalnız bir spor X ve Z'den bahsediyor. Bunların toplamı olmuş. Voleybol ve futbol oynayanların sayısı da on altıymış. Yani Y on altıymış. Spor yapmayan öğrenci olmadığına göre sınıfta kaç kişi var? X artı Y artı Z bunların toplamını soruyor. yirmi altı kişi sınıfta olması lazım.
İnşallah anlaşılmıştır bir önceki soru. Yeni sorumuza devam edelim. Anlamadıysanız durdurup baştan izlemeye çalışın. Ee, bütün soruları önceden kendiniz çözmeye çalışırsanız bu sizi daha da geliştirir. Kesinlikle yanınıza bir kağıt kalem alın, açın, soruları çözmeye çalışın, çabalayın, uğraşın. Bu sizi daha da geliştirecektir. Haberiniz olsun. Çözemediğiniz soruların çözümlerine bakmanızı tavsiye ediyorum. Matematik, kimya ve fizik sorularından oluşan bir sınava, sınava giren öğrencilerden matematik sorularının hepsini cevaplamayan, cevaplayan herkes fizik sorularını da cevaplamıştır. Her üç testi de cevaplayan iki kişi sadece bir test cevaplarının cevaplayanların sayısı iki test cevapların cevaplayanların sayısının iki katıdır. Bu üç test grubunu cevaplayan otuz iki öğrenci olduğuna göre sadece bir test cevaplayan öğrenci sayısı kaçtır? Evet, bize ne diyor? Matematik, kimya ve fizik sorularından oluşan bir sınava giren öğrenciler matematik sorularının hepsini cevaplayan herkes fizik sorularını da cevaplamıştır. Demek ki gene ne olacak? Küme içerisinde küme düşünmeliyiz. Acaba hangisini düşünmeliyim? Fizik cevaplayan herkes matematiği cevaplamış mı? Hayır. Matematik cevaplayan herkes fiziği cevaplamış. Demek ki fizik dışarıda, matematikte bunun bir alt kümesi olması lazım. Her üç testte cevaplayan iki kişi sadece bir test cevaplayanların sayısı iki test cevaplayanların sayısının iki katıymış. Şimdi bir de ne vardı? Kimya vardı. Kimya şöyle bir küme olması lazım. Çok güzel çiziyorum. Bu da kimya kümemiz. Neden böyle çizdim? Çünkü şu arada kesinlikle bir eleman olması lazım. Her üç testte cevaplayan iki kişi varmış. Şurası iki kişiymiş. Güzel. Buraya X, buraya Y, buraya Z, buraya da T diyelim. Sadece fizikler X oldu. Kimya ve fiziğin birleşimi Z oldu. Ee, kimya, fizik ve matematiğin birleşimi Y oldu. Sadece kimyada T oldu. Bize diyor ki her üç testi de cevaplayan iki kişi varmış. Onu yazdık. Sadece bir test cevaplayanların sayısı yani X ve T. İki test cevaplayanların iki katıymış. Yani Y ve Z'nin iki katıymış. Bu üç test grubunun cevaplayan otuz iki öğrenci olduğuna göre sadece bir test cevaplayan öğrenci sayısı kaçtır? Yani bizden istiyor ki X artı Y artı Z artı T. ikiyi almadım, otuza eşitmiş. X ile T gördüğün yere iki tane Y, Z yazabilirsin diyor. O zaman burada üç tane Y, Z var. otuzmuş. Y artı Z o zaman buradan eşittir. Ne diyebilirim? on diyebilirim. Güzel. Sadece bir test cevaplayan öğrenci sayısı yani X ve T'nin toplamı Y ve Z'nin iki katıydı. O zaman X artı T iki tane ondan yirmiye eşittir diyeceğim. Gene sorular gittikçe zorlaşıyor. Onun için mümkün mertebe dikkatinizi dağıtmayın. Ee, tekrar anlamaya çalışın. Çabalayın. Pes etmeyin. Pes ederseniz hiçbir zaman öğrenemezsiniz. Şimdi öğrenirseniz e, sınavda mutlu olacaksınız. Öyle düşünün. Sınavda karşınıza çıkarsa bu soru ne yapardınız? Daha büyük bir sıkıntı. Onun için mümkün mertebe şimdi soruları yapmaya uğraşmanız gerekiyor. on üçüncü örneğimiz otuz kişilik bir sınıfta her öğrenci resim ya da müzik derslerinden en az birini seçmiştir. Yalnız resim dersini seçen öğrenci sayısı müzik dersini seçen öğrenci sayısının üç katından iki fazladır. Her iki dersi seçen iki öğrenci olduğuna göre yalnız müzik dersini seçen öğrenci sayısı kaçtır? Bir müziğimiz var, bir de resmimiz var. İkisini de seçen iki kişi olduğunu ben şurada okuduğum için hemen buraya yazdım.
Şimdi şuraya x diyelim, buraya y diyelim. Bize diyor ki yalnız resim dersini seçen öğrenci sayısı yani y eşitmiş. Müzik dersini seçen öğrenci sayısının üç katından iki kişi fazladır diyor. Müzik dersini seçenler x artı iki kişi. Bunun üç katından iki tane fazla oluyormuş y. Bize diyor ki hepsi otuz kişidir. Yani x artı iki artı y otuz kişidir. Buradan y yerine yaz. Y gördüğünüz yere şunu yazarsanız ne olur? üç x artı altı artı iki. Yani dört x, x, üç x. Buradan gelecek. Şuradan sekiz geliyordu. iki ile topladım. Artı on eşittir yirmiymiş. dört x o zaman otuzmuş. dört x o zaman yirmi. X de buradan beşe eşit çıkmış oldu. Güzel. Her iki derste seçen iki öğrenci olduğuna göre yalnız müzik dersini seçen kaç öğrenci vardır diye sorulmuş. Şimdi bakıyorum. Yalnız müzik dersini seçenler x. X'i ne bulduk? beş. O zaman doğru yanıtımız beş olacak. Soru bana ne sormuştu? Bulduğum x'e göre y'yi sorsaydı y yerine yazıp bulacaktım. X sordu direkt. Doğru yanıtımız x oldu. Bir derslikte bu kadar olsun. on üç tane çok güzel soru çözdük. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bütün problem sorularını artık çözebilirsiniz. Kümelerle ilgili bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.